Solamnia şövalyeleri şehrimizde hoş karşılanmaz, dedi hükümdar sert bir edayla. Yüzü ciddiydi. Kara bakışları grubun geri kalanını taradı geçti. Elfler de, kenderler de, cüceler de ve onlarla birlikte yolculuk yapan herkes. Anladığım kadarıyla yanınızda bir büyü kullanıcısı varmış. Kırmızı cübbe giyen biri. Sizler zırh kuşanmışsınız. Silahlarınızda kan izleri var ve hemen silahlarınıza davranıveriyorsunuz. Belli ki hünerli savaşçılarsınız. Paralı askerler kuşkusuz hükümdarım, dedi amir. Biz paralı asker değiliz, dedi Sturm sıranın önünde durmak için öne çıkarak. Tavrı mağrur ve soyluydu. Kuzeydeki Abanasinia bozkırlarından geldik. Paxtarkas'taki Ejderha Yüce Efendisi Verminard'ın elindeki 800 kadın, erkek, çocuğu kurtardık. Ejderha ordularının gazabından kaçan insanları dağlar arasındaki bir vadide gizledikten sonra efsanevi Tarsis şehrinde gemi bulmak ümidiyle güneye geldik. Şehrin karalar içinde kaldığını bilmiyorduk. Yoksa buraya kadar zahmet etmezdik. Hükümdar kaşlarını çattı. Kuzeyden mi geliyoruz diyorsunuz? Bu imkansız. Kimse cücelerin dağlar arasındaki Thorbardin krallığından sağ salim geçemez. Eğer Solamnia şövalyeleri hakkında birazcık bir şey bilseniz, yalan söylemektense düşmanlarına bile ölmeyi yeğleyeceklerini bilirsiniz, dedi Sturm. Cüce krallığına girdik ve Karas'ın kaybolmuş çekicini bulup onlara teslim ederek geçiş hakkı kazandık. Hükümdar huzursuzca kıpırdandı yerinde, arkasında oturmakta olan ejderhana bakarak. Şövalyeleri biraz tanırım, dedi gönülsüzce. O yüzden öyküne inanmam gerekir. Gerçi daha çok bir çocuk masalını andırsa da. Aniden kapılar gümbürtüyle açılarak iki muhafız iri adımlarla içeri daldı. Bir tutsağı kabaca sürüklüyorlardı. Yol arkadaşlarını yana iterek tutsağı yere savurdular. Tutsak bir kadındı. Yüzü kapalıydı, uzun etekler ve ağır bir pelerin giymişti. Bir an için yerde yattı kaldı. Sanki doğrulamayacak kadar yorgun veya pes etmiş gibi. Sonra görünüşe göre içten gelen yüce bir gayretle kendini doğrultmaya başladı. Belli ki kimse ona yardımcı olmayacaktı. Hükümdar yüzü ciddi ve asık bakıyordu kadına. Arkasındaki ejderhan ayağa kalkmış kadını ilgiyle izliyordu. Kadın uğraştı. Pelerinine, uzun dökük eteklerine takıldı. Sonra Sturm yanına gitti. Şövalye bir kadına uygulanan bu hissiz davranış karşısında hayrete düşerek dehşetle seyrediyordu. Tanis'e baktı. Her zaman dikkatli davranan yarım elfin başını hayır anlamında salladığını gördü. Ama kadının ayağa kalkmak için harcadığı yürekli çabanın görüntüsü şövalye için çok fazlaydı.
İleri doğru bir adım attı ve kendisine doğru bir silahın doğrultulmuş olduğunu gördü. "İsterseniz beni öldürün," dedi şövalye muhafıza. "Ama ben hanımefendiye yardımcı olacağım." Muhafız gözlerini kırpıştırarak geriye adım attı. Gözleri hükümdarından emir bekliyordu. Hükümdar başını hafifçe salladı. Olanları yakından izleyen Tanis nefesini tuttu. Sonra hükümdarın gülümseyip hemen tebessümünü eliyle kapattığını gördüğünü zannetti. "Hanımefendi, izin verin size yardımcı olayım," dedi Sturm kibarca. Dünyada uzun zamandır görülmeyen, modası geçmiş bir kibarlıkla. Güçlü elleri kadını kibarca ayakları üzerine doğrulttu. "Beni bırakırsanız daha iyi Sayın Şövalye," dedi kadın. Sözleri peçesinin ardından anca duyuluyordu. Fakat sesini duyan Tanis ve Giltanas hafifçe içlerini çektiler birbirlerine bakarak. "Ne yaptığınızın farkında değilsiniz," dedi kadın. "Yaşamınızı tehlikeye atıyorsunuz." "Bu benim için bir şereftir," dedi Sturm eğilip selam vererek. Sonra korurcasına kadının yanında durdu. Gözleri muhafızlardaydı. "Silvanestili bir elf," diye fısıldadı Giltanas Tanis'e. "Sturm bunu biliyor mu?" "Tabii ki bilmiyor," dedi Tanis yavaşça. "Nasıl bilebilir ki? Ben bile aksanını zar zor anlayabildim. Burada ne yapıyor olabilir? Silvanesti çok uzakta. Ben," diye başladı Tanis ama muhafızlardan biri onu geriye itti. Tam hükümdar konuşmaya başladığında sustu. "Lady Alhana," dedi soğuk bir sesle hükümdar. "Bu şehri terk etmeniz için uyarılmıştınız. Son kez karşıma geldiğinizde size merhamet ettim. Çünkü halkınız tarafından diplomatik bir görevle gelmiştiniz. Tarsis'te hala protokole saygı duyulur. O zaman da size söylemiştim ama bizden bir yardım beklemeniz boşuna. Ve o zaman da ayrılmanız için 24 saat zaman tanımıştım. Ama bakıyorum hala buradasınız." Muhafızlara baktı. "Suçu nedir?" "Paralı asker almaya çalışmak hükümdarım," diye cevap verdi memur. "Eski sahildeki hanın birinde bulundu hükümdarım." Amir Sturm'e sert sert baktı. "Bunlarla daha önce karşılaşmamış olması iyi. Tabii ki Tarsis'te kimse bir elfe yardım etmez." "Alhana," diye mırıldandı Tanis kendi kendine. Giltanas'a doğru yanaştı. "Neden bu isim bana tanıdık geldi? Bu ismi tanımayacak kadar mı uzaklaştın kendi halkından?" diye cevap verdi elf yavaşça elf dilinde. "Silvanesti kuzenlerimiz arasında Alhana ismini taşıyan sadece tek bir kişi vardır. Alhana Yıldız Meltemi, Yıldızların sözcüsünün kızı, halkının prensesi. Oğlan kardeşleri olmadığı için babasının ölümü üzerine onların yöneticisi olacak kişi. Alhana," dedi Tanis hatıraları canlanarak.
Elfler, Kitkanan acı soykıyımı savaşlarından sonra birçok elfi Qualinesti ülkesine götürdüğü zaman yüzlerce yıl önce ayrılmışlardı. Fakat elf liderler gizemli bir yolla hala birbirleriyle bağlantıyı kesmemişlerdi. Denildiğine göre onlar rüzgardan haberleri okuyabilirler, gümüş ayın lisanında konuşabilirlerdi. Artık Alhana'yı hatırlamıştı. Bütün elf kızları arasında en güzeli ve doğduğunda parlayan gümüş ay gibi mesafeli bilinen Alhana'yı. Ejderhan hükümdar ile konuşmak için eğildi. Tanis adamın yüzünün karardığını gördü ve sanki karşı koyacaktı. Ama sonra dudaklarını ısırarak bir ah çekti ve başını evet anlamında salladı. Ejderhan bir kez daha gölgeler içinde eridi. "Tutuklusun Lady Alhana," dedi hükümdar kasvetle. Sturm, muhafızlar kadının etrafını almaya başlayınca kadına doğru bir adım daha attı ve Sturm başını geriye savurarak hepsine tehditkar bir bakış fırlattı. Silahsız olduğu halde o kadar kendinden emin, o kadar soylu görünüyordu ki muhafızlar tereddüt ettiler. Yine de hükümdar onlara emir vermişti. "Bir şeyler yapsan iyi olacak," diye homurdandı Flint. "Her zaman şövalyeliği takdir ederim ama bir yeri ve zamanı vardır. Şu anda ikisi de yok." "Bir önerim var," diye atıldı Tanis. Flint cevap vermedi. Hiçbirinin yapabileceği tek bir şey yoktu ve bunu biliyorlardı. Sturm bu kadının kim olduğu hakkında en ufak bir fikre sahip olmasa da bu muhafızlardan herhangi biri daha kadına dokunmadan ölecekti. Kadının kim olduğunu bilmemesi önemli değildi. Arkadaşına duyduğu takdir ve içinde bulunduğu sıkıntı arasında sıkışıp kalan Tanis, yapabileceği şeyin en fazla en yakınındaki muhafızı etkisiz hale getirmek olduğunu bilerek muhafız ile arasındaki mesafeyi ölçtü. Gilthanas'ın gözlerini kapattığını ve dudaklarının oynadığını gördü. Elf bir büyü kullanıcısıydı. Tanis'in yüzündeki ifadeyi gören Flint rahat bir nefes aldı ve başını bir şahmerdan gibi eğerek başka bir muhafıza doğru döndü. Derken aniden hükümdar konuştu. Sesi dişleri arasından çıkıyordu. "Dur şövalye!" dedi nesillerdir içinde taşıdığı bir otoriteyle. Bunu fark eden Sturm gevşedi ve Tanis tuttuğu nefesini salıverdi. "Divan odasında kan dökülmesine izin veremem. Bu lady ülkenin bir kanununa karşı geldi. Kanunlar şövalye, geçmiş zamanda sizin korumaya and içtiğiniz şeylerdir. Fakat kabul ediyorum, bir hanıma bu şekilde saygısızca davranmanın alemi yok. Muhafızlar, hanımefendiye zindana kadar eşlik edin. Ama bana refakat ederken gösterdiğiniz saygıyla. Ve sen, sayın şövalye, onunla bu kadar ilgilendiğine göre sen de ona eşlik edeceksin."
Tanis aniden transtan çıkan Gilthanas'ı dirseğiyle dürttü. Belli ki Sturm'ün de söylemiş olduğu gibi bu hükümdar soylu ve şerefli bir soydan geliyor, diye fısıldadı Tanis. Neden bu kadar memnun olduğunu anlayamadım yarım elf. Onları duyan Flint homurdanmıştı. Önce Kender bir kargaşa çıkartarak bizim yargılanmamıza neden olup ortadan kayboluyor. Şimdi de şövalye hapse düşmemize neden oluyor. Bir dahaki sefere hatırlat da ben büyücüyle kalayım. Onun deli olduğunu biliyorum en azından. Tam muhafızlar tutukluları sıranın yanından uzaklaştırırken Alhana sanki eteklerinin arasında bir şeyler aramaya başladı. "Size yakarıyorum sayın şövalye," dedi kız Sturm'e. "Bir şey düşürdüm galiba. Önemsiz ama kıymetli bir şey. Bakmanız mümkün mü?" Sturm hemen diz çökerek kadının etekleri arasına gizlenmiş, yerde duran pırıltılı nesneyi gördü. Yıldız şeklinde bir iğneydi bu. Elmaslarla pırıldıyordu. Nefesini tuttu. Önemsiz bir şey. Değeri ölçülemeyecek bir şey olmalıydı. İğnenin bu değersiz muhafızlar tarafından bulunmasını istememesine hayret etmemek gerekirdi. Hemen parmaklarını iğnenin üzerine koydu. Sonra etrafa bakınır gibi yaptı. Sonra hala dizleri üzerindeki kadına kaldırdı bakışlarını. Kadın başındaki kukuleteyi indirip peçesini açınca Sturm'ün nefesi kesildi. İlk kez insan gözleri Alhana Yıldız Meltemi'nin üzerine düşmüştü. Muralasa derdi elfler ona. Gecenin prensesi. Gece meltemi gibi kara ve yumuşak saçları örümcek ağı gibi bir ağ ile toplanmıştı. İçindeki minik taşlar yıldızlar gibi parıldıyordu. Teni gümüş ayın soluk rengi gibiydi. Gözleri gece göğü gibi derin, koyu bir mordu ve dudakları da al ayın gölgeleri rengindeydi. Şövalyenin ilk düşüncesi hazır dizlerinin üzerindeyken Paladine'a şükretmek olmuştu. İkincisi ise ölümün ona hizmet etmek karşısında önemsiz bir bedel olduğu. Üçüncüsü ise bir şey söylemesi gerektiğiydi ama sanki bütün dillerdeki bütün sözcükleri unutuvermişti. "Aradığınız için teşekkür ederim soylu şövalye," dedi Alhan hafifçe, dikkatle Sturm'ün gözlerine bakarak. "Dediğim gibi önemsiz bir şeydi. Çok yorgunum ve madem ki aynı yere gidiyoruz, bana desteğinizi vererek büyük lütufta bulunmuş olursunuz." "Emrinize amadeyim," dedi Sturm ateşli ateşli ve ayağa kalktı, mücevheri aceleyle kemerine sıkıştırarak. Kolunu uzattı ve Alhana kendi ince beyaz eliyle şövalyenin koluna girdi. Kadının teması karşısında kolu titredi. Yüzünü yeniden örttüğünde şövalyeye yıldızların ışığını bir bulut örttü gibi geldi.
Sturm, Tanis'in arkalarından geldiğini gördü ama şövalye hafızasında yanan o güzel yüzle o kadar doluydu ki yarım elfe hiç tanımadan baktı. Tanis de Alhana'nın yüzünü görmüş ve kendi kalbinin de kızın güzelliği karşısında kıpırdadığını hissetmişti. Ama Sturm'ün de yüzünü görmüştü. Bu güzelliğin şövalyenin gönlüne düştüğünü ve goblinlerin ucu zehirli oklarından daha çok yaraladığını görmüştü. Çünkü bu aşk bir zehire dönüşecekti. Bunu biliyordu. Silvanestiler mağrur ve kibirli bir ırktı. Kirlenmekten ve yaşam biçimlerinin kaybolmasından korktuklarından insanlarla en ufak bir teması bile reddetmişlerdi. Böylece de soykıyımı savaşları olmuştu. Hayır, diye düşündü Tanis hüzünle. Gümüş ayın kendisi bile Sturm'den bu kadar uzak ve yüksek değildi. Yarım elf için çekti. Bir bu eksikti.